Kalede panter gibi Volkan'ı Mert'i, İkisi de birbirinden iyi kaleci. Hangisi giyerse eldivenleri, yaşatmazlar rakibe gol sevincini. Muhafız timinden kurulu defans, Bekir'in yanında Bruno Alves. Tekmeye kafa atar Egemen Korkmaz. Solda Caner, sağda Gökhan, adam kaçırmaz. Kaptan Emre yönetiyor orta alanı, Alper koltuk atıyor arabasını. Baroni Meriles yapıyor pres, Kaytın gücüne akıl sır ermez. Fenerbahçe forvetiyle başa çıkılmaz. Biri gol atmazsa biri kaçırmaz. Rövaşata gollerini seviyor Musa. Emenike bombalıyor ve gol çakıyor.